Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni bölümle başlıyoruz. Bir önceki bölümde talihsiz bir şekilde Baby Zombie'den dolayı ölmüştük. Gördüğünüz gibi buradaki ağaçları kaldırdık. Şimdi burada bugünkü amacımız şuraya güzel bir ahır yapmak kafamda. Şuradan başlayacak girişi. Şurayı biraz daha açacağız. Şuraya biraz toprak ekleyeceğiz. Oradakileri buraya alacağız bir nevi. Sonu şöyle olacak. Ondan sonra bunlar açık, onlar açık. Mutlu, mesut bir şekilde bunlar yaşayacak. Belki de ayrı ayrı yapabiliriz. Şöyle büyük çene bir şey. Şimdi şuradan şöyle başlayalım. Şu kadar hiza. Şimdi şu kadar bir alan yeter herhalde. Bakalım şurayı dolduralım. Şimdi bu alanı güzelce temizleyelim. Bir önceki bölümlerde bir önceki bölümde hatta ilk bölümlerde şurada bir ağaç ev yapacağız dedik. Ondan sonra araştırmaya çıkarken orada güzel bir ağaç bulduk. Oraya yaparız dedik. Orada öldük. Hatta o tarafta bir atımız var. Eğerini yapacağız. En son yaptıktan sonra ee, onu da yapıp bölümü bitiririz. Ee, şimdi şurayı bir şu elimizdeki topraklar bitene kadar mı yoksa şöyle, ya şu şeye hiç giresim yok ama şu kumu da Şu kumu da alacağım. Hatta nereden? Şuradan biraz toprak alayım. Şunları da alayım. Oradan aldım kumları buraya koyayım. Olsun bitsin. Şimdi şurası şurayı doldurmamız lazım. Tavuklar burada. Evden aa, o kadar uğraşmaya değmez. Şurasını da açmış oluruz. Tamam. Şu kadar bir alana ahırımızı yapacağız. Şimdi hemen bir uyuyup zombilerden arınalım. Gelmesinler. Bir önceki bölümdeki gibi patates olmayalım. Oo, şimdi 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 alttan hemen şu ıvır zıvır yerine atalım. Burada alacağımız bir şey var mı? Yok. Şimdi beyazlardan üç stek aldık. Koyulardan üç stek aldık. Şu açıklardan şöyle var. Şunlardan alalım. Şu koyudan iki stek alalım. Şu çitler lazım olur gibi bilemedim. Şu huş basamaklardan farklı renklerden yapalım. Kaç tane yapalım? Vallahi yeter mi bilemedim. Şunlardan az var. Onlardan bir şey yapmayacağız. Şimdi şimdi ne yapalım biliyor musun? Önce şu koyu mu? Oo, koyulardan yapalım bence. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş. Hatta beş çok mu olur? dört yapalım. bir, iki, üç, dört.
dört tane buraya. bir, iki, üç, dört. Şu an gelişi güzel. Gelişi güzel yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şunları alalım. Yani uğraşmaya değmez. Sonra hallederiz. Şurada iki, üç, dört. Şimdi şunlardan mı yapsak? Şunlardan yapsak nasıl olur? Bir bakalım. Bunlar düzgün gözükürse, yani göze hoş gelirse, yani bunlardan da yaparız. Şimdi buraya büyük yapmamdaki amaç bölüm bölüm ayıracağım. Dört bölüme tavuk, inek, koyun, bir de atımız olacak. Atın ahırını şöyle sağ veya sola yaparız. Yani bilemedim şu an. Girişini, hatta girişini şöyle topraktan böyle kayalardan yapsak mı acaba? Girişini farklı bir şey yapabilir miyiz? Bilemedim. Şimdi şu yarısını yapsak böyle, bunlar şimdilik gerçi çok yaptık biz de. Şimdi iki sıra daha gideceğiz. Neyse, lazım olur, bir şey de kullanırız. Şimdi bu sırayı da, ulan burada ne var? Tavukçukların burası da tamam.
Şimdi buraya şimdi şöyle bir şey tık. Şöyle çapraz çapraz yapsak. Bak şimdi. Anladın mı? Şöyle. Buraya olmayacak. Şimdi bunlar gelişi güzel bir şeyler. Şimdi burası sadece deneme amaçlı bir görsel yapacağız şimdi de. Nasıl oluyor diye. Şimdi şuraya da bir tane yapıp böyle böyle devam mı ettirsek? Hmm. Koyudan devam ettirsek bu koyu ağaçtan fazla elimizde yok gibi ama ya bir deneyelim ya, deneme yanılma, göze hoş gelmezse komplesi kıracağız. Şimdi biraz da göze hitap etsin diye bu hizadan bunların fix olması lazım ama. Şöyle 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 şöyle. Şimdi burası böyle iki tane tık, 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 iki tane. Şimdi şu, şuraya da bir şey daha yapayım. Hmm. Bakalım şu koyun açık açık yapsak, açık yapsak şeyleri. Hmm.
Kenarlarını. Şu kadarını bir alayım, deneyelim bakalım. Şimdi şöyle V şeklinde gelecek burası. Buralarını böyle yapsak. Burası böyle. Bunun da tam tersi. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle. Şöyle olacak. Buradan böyle gidecek. Bayağı bir ağaç gerekecek gibi mi bize? Bakalım şurasını yapalım. Yoksa değişik bir şeyler yapıyoruz ama şimdi bunun da bu şeyi var. Ya böyle yapacağız, düşeceğiz. Hmm. Merdiven, merdiven. Hatta uyuyalım, bir gündüz olsun. Ya game mode açıp yapasım geliyor da hiç o tarafta değilim. Şimdi şimdi size hmm, burasını biraz bu bölüm uzun sürecek gibi mi geliyor? Şeyleri yapacaktık, unuttuk. Hmm, merdivenleri, merdiven. Ya şey beyaz var. Yani şu beyazları Şöyle yapıp bakalım. İstediğim sonucu alamazsak elimizde patlayacak mı? Yok, patlamaz. Burasını zaten burasını zaten öyle yapacaktık çatısına. Alttakileri sadece şey yapmayacağız. Şimdi şuraya da böyle bunlar dönecek. Hatta yapmışken buraları böyle yapayım ben. Hazır çıkmışken. Yeterince zaten merdivenimizi yaptık. En azından şu köşeleri şimdi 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 böyle mi? Yanlış yaptık. Şu yarımlarda mı koysak buraya? Dur bakalım. İşte bu sevmediğim şey. Bak buradan böyle olmuyor. Onun matematiğini tık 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 tık. Ya şu Altlara hiç şey yapmak istemiyorum. Aslında şu köşeleri de kaldıracağım ya. Tamam, burası olmasın. Bunları yapmayacağım. Ön taraf, şu tarafla bu taraf boş olacak. Sadece sağdan soldan bu şeyleri koyacağım. Yoksa çok uğraştıracak bizi. Hmm. Şimdi, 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 şimdi. Şimdi şu katı da yaptıktan sonra çok büyük mü yaptık acaba şu an? Şu köşeyi kır. O köşeyi kırmadan önce şurayı da kır. Ha. Şurayı alalım. Hatta bir şey diyeyim mi size? Şuradan iki tane daha çıkıp iki tane daha çıkıp üstü dümdüz de yapabiliriz. Bir onu deneyelim. Şimdi hatta kaç oldu? bir, iki, üç. Bu üç tanesi yeter mi acaba? üç kat. Çünkü şimdi şöyle bir düşüncem de vardı. Hemen şurayı bitirip söylüyorum. Şimdi bu bölmeleri yaptıktan sonra şuradan bir basamak da üste çıkıp buraya da bir stok, saman stoğu yapmak gibi bir düşüncem vardı.
Evet arkadaşlar, sonunda ahırımızı, koskoca ahırımızı bitirdik. Bu arada kanalıma like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Şimdi geçiyoruz ahırımıza. Gördüğünüz gibi bazı yanlış yerler vardı. Şu sağ ve solu, onları düzelttim. Başlamaya yaptığımda şunlar farklıydı, onları düzelttim. Burayı komple kapattım. Tek kapı yaptım. Burası da böyle. Hemen içerisini gösteriyorum size. De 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 de. Burayı bol bol meşale attım. Buraya bir ışık çözümünü yapacağız. Bu arka tarafını böyle yaptım. Manzaraya açık. Bu koyunları ineklere ayırdım. Şimdi eğer yapıp atımızı buraya getireceğiz. Onun haricinde üst tarafa samanlık yapacağım demiştim. Yani şununla bir buçuk saattir uğraştım. Anca bitti. Şuradan bir merdiven yapıp üstü samanlık falan filan yapacağım. Ee, kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bir dahaki bölümde daha farklı bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Yani bir farm yapmayı falan filan deneyeceğiz. Yani aklımdan o geçiyor. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.